Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt'le birlikte son iki maçta aldıkları mağlubiyetlerle büyük bir üzüntü yaşayan Kocaelispor teknik ekip ve futbolcuları ziyaret ederek Çorum Futbol Kulübü maçı öncesi moral verdi. Kocaelispor Kulüp Başkanı Recep Durul ve yöneticiler tarafından karşılanan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, teknik ekip ve futbolculara hitaben yaptığı konuşmada, "Ben ve bu şehir size güveniyor. Sezon sonunda bize şampiyonluk sevincini yaşatacağınıza inanıyoruz. Biz hiçbir zaman Kocaelispor'u yalnız bırakmadık, yalnız bırakmayacağız. Sizlere gereken ödemeler en kısa zamanda yapılacak" diyerek Çorum Futbol Kulübü maçında başarılar diledi.
Lige çok iyi başladık, gayet iyi gidiyorduk. Ama ilk önce e, ilk yenilgimizi aldığımız maçta e, hakemin gerçekten e, çok talihsiz yönetimiyle e, resmen maçı katlederek e, bizi gerçekten üzüntüye boğdu. E, geçtiğimiz haftada istemediğimiz bir sonuç oldu. Ama <clears throat> şöyle bir durum var, yani e, futbol bu. E, kazanmak kadar kaybetmek de olağan. Asıl olan konsantre olmak. Yani özellikle futbolcularımızdan e, başarıya odaklanmalarını, önceki sonuçları geride bırakmalarını rica ediyoruz. E, sizlerin kafasını karıştıran e, bazı sorunlar olduğunu da e, yönetim bana iletti. Özellikle ödemeler konusunda e, bazı sıkıntılar olduğunu ifade ettiler. Şuna emin olun, e, şimdiye kadar Kocaelispor ne zaman sıkıntıya girdiyse, e, iki elimiz kanda da olsa elimizi taşın altına koymanın ötesinde gövdemizi taşın altına koyarak hep hareket ettik. Yani biz Kocaelispor'u yarı yolda bırakmayız. Buna herkes emin olsun. Yani futbolcularımızı da teknik heyetimizi de e, bu konuda e, rahat olmaya davet ediyorum. E, bu, bu şehir sizi yarı yolda bırakmaz. Şehre emek veriyorsunuz, şehrin markasına, armasına emek veriyorsunuz. Bu şehir uzun yıllardır Süper Lig'in hayalini kuruyor. Ee, sizlerle birlikte bu sene çok güçlü bir ekip kurarak hazırlık yapıldı. Aslında e, Süper Lig'e çıkmamız sadece inanmanızla alakalı. Diğer problemler konusunda emin olun bir sorun çıkmayacak. Geçici bir e, sıkıntılı dönem yaşanmış olabilir ama E, biz bir şekilde e, bu sorunların aşılması için elimizden gelen tüm desteği veririz. Bu konuda kafanız net olsun. Bir şekilde bunların hepsi aşılacak. E, ben olayla ilgileniyorum. E, kulüp yöneticilerimize de e, sonuna kadar destek olacağız. Hocamıza inanıyoruz, sizlere inanıyoruz. Taraftarımızla birlikte e, el ele vereceğiz, gönül gönüle vereceğiz. E, birbirimizle uğraşmayı bir kenara bırakacağız. Sadece başarıya odaklanacağız. E, bence ligin e, en iyi kadrosu bizde ve şampiyonluk için e, daha bu konuşmaları yapmak için bile çok erken. Yani ligin daha başındayız. Liderle aramızda sadece üç puan fark var. E, dolayısıyla yani bir futbol e, için bu çok anlamlı bir fark değil. Şu an biz üç puan önde olsaydık da bu anlamlı bir fark olmayacaktı. Dolayısıyla bu tartışmalar sadece takımı yorar, sadece yöneticilerin psikolojisini bozar, hocanın psikolojisini bozar. Buna müsaade etmeyin. Eğer e, ben bu, bu sene bir kere başarının olacağına inanıyorum. Eğer başarısızlık olursa bu odaklanamama, kafa dağınıklığından olur. Kafanızı bir an önce toplayın. Sadece başarıya odaklanın. Siz bu ligin en iyi kadrosusunuz. Başarmamanız için hiçbir sebep yok. Ödemeler vesaire konusunda da emin olun ben elimden gelen her şeyi yapacağım ve hiçbir sorun yaşamayacaksınız.
Ziyaret çekilen toplu fotoğrafla sona erdi.